Bir zamanlar uzak bir köyde Elif adında küçük bir kız yaşarmış. Elif, her gün ormanın kenarındaki çiçeklerle oyun oynar, kuşları izler ve ağaçlarla sohbet edermiş. En çok sevdiği şey ise sabahları çiğ damlalarının yapraklarda parıldadığı zamanı izlemekmiş. Bir gün Elif ormanda yürürken garip bir şey fark etmiş. Bir çiçek diğerlerinden farklı olarak ışıldıyordu. Merakla yanına gidip o ışıldayan çiçeği dikkatlice inceledi. Çiçeğin tam ortasında küçük bir kelebek vardı ve o kelebek Elif'e gülümsedi. Kelebek, "Merhaba Elif. Benim adım Lila. Burada özel bir görevim var ama yardımına ihtiyacım var," dedi. Elif şaşkın bir şekilde, "Yardım edebilir miyim? Ne yapmalıyım?" diye sordu. Lila, "Görüyor musun, ormanın derinliklerinde kötü kalpli bir cadı yaşıyor. O cadı ormanın tüm ışığını çalmaya karar verdi ve buradaki her şeyi karanlığa boğdu. Ben de bu çiçeğin ışığını koruyarak cadıya karşı durmaya çalışıyorum. Ama senin yardımın olmadan bu işi başaramam," dedi. Elif, cesur bir şekilde başını sallayarak, "Ben de sana yardımcı olurum. Karanlık her şeyin sonu değil, ışık her zaman geri gelir," dedi. Küçük kız ve kelebek, cadının yaşadığı mağaraya doğru yola çıktılar. Yolda Elif cesaretini toplayarak karanlık ormanın derinliklerine girmeye başladı. Yavaşça ilerlerken büyülü bir ses duydu. "Nereye gidiyorsunuz küçük kız?" İleriye doğru baktığında korkunç bir şekilde parlayan gözlere sahip, uzun siyah pelerin giymiş bir kadını gördü. Bu cadıydı ama Elif korkmamıştı. Elif cesurca cadıya karşı durdu. "Senin karanlığın buraya son veremez. Işık her zaman daha güçlüdür," dedi Elif. Cadı gülümsedi. "Işık mı? O sadece geçici bir yanılsama," diyerek parmaklarını çırptı. Ama o an lila kelebek parladı ve etrafı aydınlatmaya başladı. Elif kalbinde büyüyen cesaretle Lila'nın etrafındaki ışığı daha da güçlendirdi. Cadı, ışığın gücüne karşı koyamayacak kadar zayıflamıştı. Sonunda karanlık kayboldu ve orman yeniden aydınlandı. Çiçekler açtı, kuşlar şarkı söylemeye başladı. Orman Elif ve Lila sayesinde özgürlüğüne kavuşmuştu. Elif Lila'ya gülümsedi ve "Başardık," dedi. Lila da mutlulukla ona, "Evet, senin cesaretin sayesinde, senin gibi bir dostum olduğu için çok şanslıyım," dedi. Ve o günden sonra Elif ormanın koruyucusu oldu. Her zaman ışığı ve cesaretiyle karanlıkları yenmeye devam etti.